Hoş geldiniz. Dün Altılı Masa'da yaşanan Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener kavgası ve depreminin ayrıntılarını aktarmadan sıcak haberi vereyim. İmam Hatip mezunu Ahmet Yener, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı oldu ki kardeşi Metin Yener de halen Danıştay Başkanı. Bu isimlerin Tayyip Erdoğan'a çok çok yakın olduğu bütün Ankara'nın dilinde. Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı da Danıştay gibi önemli çünkü yapılacak hayati seçimi yönetecek ve üstünde bir makam olmadığı için ne derse o kabul edilecektir. Hatırlayın, İstanbul seçiminde Yüksek Seçim Kurulu bir zarfın içindeki 4 tercihten 3'ünü kabul ederken birini hile yaptı diyerek kabul etmemiş ve seçim iptal edilmişti. Buradan hareketle son atamalarla beraber Yüksek Seçim Kurulu'nu rakip olarak gören muhalif çevreler var ve seçimi kazanabilmek için en az 5 puanlık fark yapılmalı diyorlar. Buradan hareketle muhalefet bütün bunları dikkate alarak belirlemeli. Çünkü sürekli söylüyorum, Tayyip Erdoğan'ı iktidardan göndermek, iktidardan indirmek yeni bir devlet kurmak kadar zor olacak. Öncelikli ölçü en yüksek oyu alabilecek ismin bulunması, aday yapılması olmalı. Realite bu iken muhalif arenada adeta Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçtirme seferberliği var. Zira tam 6 aydır bu yönde açık gayretler söz konusu. Var olan reel tablo değişmezse seçimin yapılacağı 14 Mayıs akşamı saat 23'te muhalefetin muhtemel adayı Kemal Kılıçdaroğlu şu açıklamayı yapacak. İYİ Parti bize ihanet etti, seçimi kaybettik. Meral Akşener de bu açıklamanın hemen sonrasında şunu söyleyecek. Biz baştan beri Sayın Kılıçdaroğlu aday olmasın dedik ama dinletemedik. KRT, Tele1, Halk TV ve biliyorum muhalif basında şu yorumu yapacak. Bu millet cahil, sürü ve celladına aşık, seçim İYİ Parti yüzünden kaybedildi. Bu toplumdan, bu milletten, bu ülkeden bir şey olmaz. Üzgünüm, muhalefet mevcut seyrini değiştirmezse olacağı 3 aşağı 5 yukarı aynen bu. Yani herkes elini yıkayıp işin içinden sıyrılacaktır. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu o akşam istifa edeceğini açıklayacak. Lakin partiyi kendi adamlarına vermek için acele etmeyecektir. Meral Akşener ise partim ve İYİ Parti tabanı beni bırakmıyor diyerek siyasi şirketinin yani İYİ Parti'nin başında durmaya devam edecektir.
Özetle Türkiye'nin geleceğini feda edecek olanların seçimin kaybedilmesi durumunda bırakın harakiri yapması ya da kendini yakması, vicdan kanaması bile geçirmeyecek. Çünkü hep söylüyorum, bugünkü muhalefet Türkiye için değil, kendileri için siyaset yapıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun inadına ve ısrarına gelmeden Meral Akşener'e hatırlatmak istiyorum. İYİ Parti lideri aylardır karşı çıktığı Kemal Kılıçdaroğlu'na son anda evet derse bu durumu çok ısrar etti, direnemedim şeklinde açıklayamaz. Çünkü Kemal Bey'in imajında gedikler açmış, üstünde şüphe bulutları toplayıp hasarlar vermiş. Yani amiyane tabirle gazını kaçırmıştır. CHP liderinin adaylığına aylardır karşı çıkan Akşener son anda tutum değiştirip viraj alması durumunda Türkiye'nin geleceğine suikast yapmış olacak. Zira bizzat masadaki ortağı tarafından gagalanan birinin zorla ya da mecburen aday yapılması Tayyip Erdoğan'a yarayacaktır ki bu durum yoksa Meral Akşener'in baştan beri amacı Kemal Kılıçdaroğlu'nu önce yaralayıp sonra aday yapmak ve Erdoğan'ın işini kolaylaştırmak mıydı sorularına sebep olacaktır. Evet, öyle olmazsa bile hadise böyle yorumlanacak. Bu itibarla Akşener macunu tüpten çıkardıysa, yani uzun zamandır bir tutum, bir tavır aldıysa sonuna kadar ısrarla takipçisi olmalı. Çünkü tüpten çıkan macunun geri döndürmesi mümkün değil. Bu hususu belirttikten sonra gelelim dün olanlara. Malum altılı masa toplantısı İYİ Parti Genel Merkezi'ndeydi. Yani 5 genel başkan Meral Akşener'in misafiriydi. Ancak toplantıya Cihan Paçacı gölgesi düştü. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Paçacı, Habertürk'ten Nagihan Alçı'ya konuşarak sokakta Kemal Bey'e itiraz var. İYİ Parti olarak bu itirazı görmekten gelemeyiz ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu onaylayamayız. Ya Kemal Bey yeni bir aday önerir ya da her parti kendi adayını çıkarır dedi. Toplantı günü Genel Başkan Yardımcısı düzeyinde yapılan bu açıklama masadaki Kemal Kılıçdaroğlu'nu tabir yerinde ise çıldırttı ve Yapılanın saygısızlığın ötesinde altılı masayı sabote etmek olduğunu söyleyerek birlikte çalışmanın bu şekilde mümkün olamayacağını ifade etti. Masanın dağılmasının sorumlusu olmak istemeyen Meral Akşener araya girerek konudan kendisinin haberdar olmadığını, yapılan açıklamanın partiyi bağlamadığını, partiyi değil Paçacı'yı bağladığını ifade ederek altılı masadaki genel başkanların yanından Cihan Paçacı'yı arayıp genel başkan yardımcılığından derhal istifa etmesini istedi. Paçacı da hemen istifa edip parti binasını terk etti. Dün masayı dağılma eşiğine getiren kriz bu şekilde aşılmış oldu. Gelelim Cihan Paçacı'nın yaptığı açıklamanın perde arkasına. Paçacı bakanlık yapmış deneyimli bir politikacı. Böylesine hassas bir konuda çok yakın olduğu Meral Akşener'e çatışacak ve de ters düşecek biri değil. Öyleyken Meral Akşener'in Paçacı'yı aşağılayarak kovması altı çizilmesi gereken husustur. Peki bunun anlamı eşittir İYİ Parti liderinin Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını kabul etmesi midir derseniz vallahi bilmiyorum. Zira Meral Akşener güne ve şartlara göre değişip savrulan biri. Her an her şey olabilir. Çünkü hatırlayın, Sinan Ateş olayında aile istemiyor deyip tam 28 gün sustuktan sonra baktı çok eleştiriliyor, konuşmaya başlayıp meclise soru önergesi verdirdi. Bu örnekten hareketle Akşener yarın çıkar, aylardır hayır dediği Kemal Kılıçdaroğlu'na evet de diyebilir, keza yeniden itiraz da edebilir. Altılı Masa'nın dünkü toplantısında aday ismi çıkmadı, lakin nasıl belirleneceği hususunda metot tartışması yapıldı ve anketler yapılmasına karar verildi. Değerli dostlar, bütün emareler Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık için gemileri yakması şeklinde. Mesela yine dün Halk TV'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itiraz eden Levent Gültekin'le Murat Sabuncu kovuldu. Aynı şekilde yine Kemal Bey'e sıcak bakmayan yeni kurulan Sokak TV ekibi de dağıtıldı. Kemal Kılıçdaroğlu bir yanda belediye başkanlarını toplayıp adaylığına destek ister, destek talep ederken öbür yanda CHP ve sol kamuoyunu etkileyen merkezleri kıskaca aldı. Soru şu, peki bu şekilde yani dayatmayla, zorla aday olunsa bile seçim kazanılabilir mi? Kılıçdaroğlu'nun bir zamanlar söylediği gibi halk tıpış tıpış zorla oy verir mi?
Böyle bir şey asla söz konusu olamayacağına göre bu ısrar, bu inat, bu ceberrutluk neden? Bakın, muhalif medya satın alındı ve bize kimse asla etki edemediği bilindiği için dün gün boyu telefonum susmadı. Arayanların tamamı Kemal Kılıçdaroğlu Karadeniz, Orta Anadolu'da hiç yok dedi ve adaylığı halinde seçimin kaybedileceğini söyledi. Bu endişe görmezden gelinemez ve Türkiye'nin geleceği şahsi inada, hırsa kurban edilemez. Kemal Kılıçdaroğlu 12 yıldır hiç yükseltemediği oyunu birkaç ay içinde ne yapacak da yükseltecek sorusu meşrudur. Yeni bir heyecan mı yaratacak, rüzgar mı estirecek, sinerji mi oluşturacak? Cevap evet değilse adaylıkta ısrar Tayyip Erdoğan'ı kuyudan çıkarmak olmayacak mı? Kılıçdaroğlu denenmiş ve kabul görmüş İstanbul, Ankara, Antalya belediye başkanlıklarını kazanma formülünü en büyük seçim için neden uygulamıyor? Bakın, benim Sayın Kılıçdaroğlu'na şahsen muhabbet ve saygı dışında zerre olumsuz bir duygum, düşüncem yok. Sadece seçilemeyeceği endişesini taşıyorum. Zira CHP ile sol kamuoyu sağ seçmenin ruh halini bilmiyor ama ben biliyorum. Sağ bağnazdır, şekilcidir, kimlikler üzerinden oy kullanır. Açlıktan geberse bile PKK der, Alevi der, Allah der, vatan millet bayrak der, türban der, İmam Hatip der ve öyle oy kullanır. Bir başka boyut, Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ve de saray medyası bugün Godot'u bekler gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını bekliyorsa bunun bir anlamı yok mu? Her şey açık aleni. Onlar da herkes de biliyor, seçimi kazanmaları ancak Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ile mümkün. Zira hadiseyi onun adaylığı ile PKK ve de Alevi-Sunni referandumuna dönüştürecekler. Hayır, ben bütün bunları bir adayın önünü açmak için söylüyor da değilim. Çünkü adayım yok. Kim daha çok oy alabilirse o aday yapılsın diyorum. Tayyip Erdoğan emin olun 4-5 puan fark olmadan, yani kıpırdayamaz duruma gelmeden seçimi ve de iktidarı vermeyecek ki Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu farka ulaşılması mümkün değil. Kılıçdaroğlu ismi devleti Tayyip Erdoğan'ın etrafında da kenetler. Buna mukabil farklı bir isim aday yapılırsa aynı şey olmaz. Devletin en azından bir bölümü tarafsız kalacak ve seçim o şekilde kazanılacak.
Buradan hareketle ben CHP liderinin son noktada gazlamaları ve de hırsını aşacağını umut ediyorum ki gazlayanların derdi onu CHP'den uzaklaştırmak isteyenlerdir. Ayrıca Kılıçdaroğlu aday olursa CHP kamuoyunun enerjisi kurultaya ya da ona hazırlanmaya kanalize olacak ve seçime gereken katkıyı veremeyecekler. Pek çok takipçim isim ver diyor, lakin vermeyeceğim. Çünkü troll orduları onları gagalasın istemiyorum. Ancak şunu söyleyeyim, mesela hayatımda hiç görmediğim, karşılaşmadığım Hatay'ın başarılı Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Lütfi Savaş aday yapılsın, emin olun Tayyip Erdoğan'a 5 puan üstünde fark atar ki aynı şeyi saygıdeğer Kemal Kılıçdaroğlu için söyleyemiyorum. Noktalamadan birkaç ayrıntı, Milliyetçi Hareket Partili Semih Yalçın dün de tehdit savurdu. Lakin son tutuklamalarla asıl katile adım adım yaklaşıldığının panik görüntüleri vardı. Bu arada Mersin bağlamında uyuşturucu çeteleriyle kimi MHP'li baronların isimlerin ilişkisi noktasında Ankara'da acayip mi acayip iddialar uçuşuyor ki yakında bunun kokusu çıkar. Devlet Bahçeli'nin böyle şeylerle asla şahsen alakası olamaz. Ancak partisindeki bazı isimleri Süleyman Soylu'ya değil, Milli İstihbarat Teşkilatı'na sorması lazım. Evet, Ankara'da istihbaratın saraya sunduğu böyle bir rapordan söz ediliyor. MHP içinde uyuşturucu tacirleriyle beraber hareket eden bir çete konuşuluyor. Noktalarken videolarımı dostlarınızla çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.